Merhaba arkadaşlar, Bilgisayarın Bilinmeyenleri kanalına tekrardan hoş geldiniz. Bugün e, yine YouTube eğitim serisi videomuzun e, devamını çekeceğiz. Yani yedinci bölümünü çekeceğiz. Zaten buradaki videolardan da görmüşsünüzdür. E, altı bölüm çektik. E, bu bölümlerden işte kanal ismini değiştirme, e, özelleştirme bölümümüzdeki düzen bölümü, onun haricinde oynatma listelerini düzenleme, E, videolardaki kaç izlenmeye ne kadar para kazandırıyor gibi e, dördüncü bölümümüz. Onun haricinde videolara gelen trafikler, işte önerilerden mi geliyor, YouTube aramadan mı geliyor gibi. E, diğer son serimizde video nasıl yüklenir YouTube'a ve bunun ayarları nasıl yapılır, etiketleri nasıl eklenilir, işte kapak fotoğrafı nasıl konulur gibi e, konularda yaptığımız <clears throat> videolarımız zaten burada mevcut. E, bugün yedinci videoyu çekeceğiz. E, buradaki bölümlerden ses kitaplığına değinmek istiyorum. Hemen gelelim ses kitaplığımıza. Ses kitaplığı ne işe yarar? Öncelikle ses kitaplığında müzik ve ses efektlerimiz yer alıyor. Buradaki müzik ve ses efektlerimiz YouTube'da kullanılmak şartıyla e, telifsiz olarak bize sunulmuş oluyor. Yani buradaki müziği veya ses efektini indirip başka bir sosyal medya e, sitesinde kullanırsanız e, bu telife girer. Ancak YouTube'da kullanırsanız bir sorun olmaz. E, tabii ki YouTube dışında da telifsiz e, müzikler ve ses efektleri mevcut. Ancak e, ben buradan seçmeyi tercih ediyorum genelde. E, çok fazla dışarıdaki müziklere, YouTube dışındaki müziklere veya ses efektlerine ihtiyacım olmuyor. Bazen programdan eklediğim e, müzik veya ses efektleri de oluyordu. E, ancak şu an fazla ihtiyaç duymuyorum. E, diğer kanallarım için de aynı şekilde yine e, YouTube'un e, ses kitaplığı gayet geniş ve yeterli benim için. E, bilmiyorum siz ne düşünürsünüz. Her neyse. E, <coughs> burada zaten isimlerinden de anlayabilirsiniz. E, isimleri burada. E, burada türünden bahsetmiş. E, işte pop mu, caz mı, rock mı, e, biraz böyle dans havası mı veriyor, biraz böyle elektro gitar e, baskınlığı mı var? Bunları zaten bize burada bahsetmiş. Gördüğünüz gibi caz ve blues diye. E, onun haricinde e, bu müziğin size verdiği ruh halini de e, burada göstermiş. İşte dramatik bir hava veren bir müzik mi var? Mesela dans müziği hafif bir elektronik böyle dramatik bir müzik veriyor gibi.
Aynı zamanda işte mutlu, işte e, ne bileyim karanlık, neşeli, böyle biraz daha e, müziğin size verdiği <clears throat> ruh halini, hangi ruh hali baskınsa onu belirtmiş. Burada e, sanatçının ismini belirtmiş. Göreceğiniz gibi buradaki sanatçılardan e, mesela bir sanatçının beş altı tane müziği var. Onun haricinde aynı şekilde böyle sıralanmış. Burada bin üç yüz otuz tane sonuç var. Toplam kaç sayfa var bilmiyorum. Her neyse, burada süresinden bahsetmiş. Ee, İlla ki videonuzun uzunluğuna sığması gerekmiyor. Bunu kesebilirsiniz, parçalayabilirsiniz, düzenleyebilirsiniz, uzatabilirsiniz. Müzik bittikten sonra tekrar baştan alabilirsiniz veya sonunu kırpıp başını kırpıp tekrar ekleme yapabilirsiniz ikinci partı. Bu şekilde düzenleyebilirsiniz. Ee, genelde bu videolarım sesli olduğu için ihtiyaç olmuyor ama diğer kanaldaki videolarda müzik gerekli oluyor bazen. Ee, kanallarım kısmından da zaten orada görebilirsiniz diğer kanallar kısmında e, diğer kanallarımı. Özellikle bu kanalda, bu kanalda da aynı zamanda işe yarıyor. Ee, bana lazım oluyor ancak genelde bu kanalda çok kullanıyorum. Ee, yeni açtığım için. Ee, bu şekilde şu an üç bildirimim var. Muhtemelen e, yorumlarda soru soran arkadaşlarımızın bildirimleridir. Video hemen biter bitmez, kayıt bitti, bitince onların sorularını cevaplamaya çalışacağım. Elimden geldiğince hemen buradan çıkalım. Ee, burada lisans türünden belirtmiş. Gördüğünüz gibi bu ses parçasını para kazandığınız videolar dahil. Yani e, bu videoyu kullanıp para kazanabilirsiniz diye belirtmiş. Atıyorum ben şu anki çektiğim videomun para kazanmasını açıyorum. Zaten video yükleme kısmında da göstermiştim size. Ee, şurada gördüğünüz gibi para kazanmaları açık videoların. Ve arkasına bu müziği koyup para kazanabilirim. Bu müziğin sanatçısı bana telif göndermez. Çünkü zaten YouTube için bunu serbest kılmış bu sanatçı. Veya YouTube bu sanatçıdan bu müziğin haklarını YouTube içerisinde kullanılmak üzere satın almış, kiralamış, her neyse. Eklenme tarihi de Eylül. Tam tarihini bilmiyoruz. Gördüğünüz gibi atıf gerekmez demiş. Yani bu müziği şu kişiden aldım, şu kişiden kullandım, bu kişiden izin aldım veya almadım gibi bir şey yazmanıza gerek yok. Bu şekilde belirtmiş. Buradan direkt üstüne tuttuğumuzda zaten tarih gidiyor. İndirme butonu geliyor. İndir dediğimde mesela müziği tıklıyorum.
Şu an çalıyor. Dinlemeye başlıyorsunuz. Durduruyorum. Sonraki parçaya geçebiliyorum. Bir önceki parçaya geçebiliyorum. Burada küçük bir e, oynatıcımız oluyor. Player'ımız oluyor. Sesini kısıp ayarlayabiliyoruz. Buradan e, gördüğünüz gibi lisansını görebiliyoruz. Aynı zamanda yıldız atabiliyoruz. Mesela bu müziğe yıldız atalım. Daha sonra yıldızlı bölümünden gelip bakacağız. Yine burada, burada indirme butonu görünüyor. Aynı zamanda burada da indirme butonu mevcut. Bunu indiriyorum mesela. Gördüğünüz gibi daha önceki belirlediğiniz klasöre inmiş oluyor. Genelde indirilenler klasörüne veya masa üstüne iner. Opera'da benim indirilenler klasörüne iniyor. Hemen yıldızlı bölüme geliyorum. Gördüğünüz gibi yıldız attığınız, yani bir nevi favoriye attığınız, seçtiğiniz müzik e, yıldızlı bölümde kalıyor. Buradan istediğiniz zaman tekrar bunun yıldızını kaldırarak e, buradan çıkartabilirsiniz gördüğünüz gibi. Onun haricinde buradan filtre ekleyebilirsiniz. İşte gördüğünüz gibi arama kısmından direkt yazarsınız. Mesela e, uzay videoları, ay, yıldız, gezegen videoları çektiğim için ben bazen mesela İngilizce olarak bu şekilde arama yaptırıyorum. Ona göre e, ruh halini ve e, o çektiğim videoyla ilgili olan müzikler geliyor genelde. Burada zaten sadece ruh haline göre, sanatçının adına göre, süresine göre, atıf gereken veya gerekmeyenler, yani e, telifli mi yoksa telifsiz mi gibisinden aratabiliyorsunuz. Parça başlığına göre de aratabiliyorsunuz veya direkt e, istediğiniz şekilde arama yapabiliyorsunuz. Bu kısımdan yani filtreleyebiliyorsunuz bir nevi. <clears throat> Pardon. Ee, buradan hemen diğer ses efektlerine geçmek istiyorum. Çok da videoyu uzatmak istemiyorum ama bazen de detaylara inmem gerekiyor. Yüzeysel geçmek istemiyorum. Sıkılan arkadaşlar istemediği bölümü hemen sardırabilirler. Ki aslında çok da tavsiye etmiyorum. Bazı bölümleri kaçırabiliyorlar. Anlam bütünlüğü bozulabiliyor videonun. Ama yine kendilerine kalmış. Ee, burada gördüğünüz gibi isimleri zaten mevcut. Süreleri mevcut. Ee, işte ortamlar, taşıma, çizgi film gibi neyle ilgili olduklarını belirtmiş. Ruh halinden ziyade kategori belirtmiş. Çünkü müzik değil bunlar, bir ses efekti. Mesela patlama efekti, gülme efekti, e, otobüsteki karma karışık seslerin, birbirine girmiş seslerin efekti, çizgi filmdeki bazı seslerin efekti gibi, hayvanların sesleri gibi e, kategorilere ayırmış. Yine aynı şekilde Temmuz'da eklenmiş ve iki bin on dört yılında eklenmiş bu videoların e, büyük çoğunluğu. Belki diğer sayfalardakiler daha eski veya daha yeni olabilir. Yakın zamanda e, buraya ortam sesi, ses efekti eklememiş YouTube. Yıldızımız zaten boştu. Biraz önce kaldırdık. Aynı şekilde buradan yine e, ekleyebiliriz. Yıldız atabiliriz herhangi bir tanesine.
Buradan indirdiğimiz müziği söylediğim gibi e, video düzenleyicimizde e, istediğimiz gibi ayarlayabiliriz, kesebiliriz, e, süresini uzatabiliriz, tekrardan başlatabiliriz. Bunun için herhangi bir sorun olmaz. E, bugünlük de ses kitaplığını anlatmak istedim. E, yani telifsiz müzik, burada gö- göreceğiniz telif mevzusu var. Şu an benim kanalıma herhangi bir telif gönderilmemiş. Ancak e, telif hakkına sahip herhangi bir video, müzik, ses, fotoğraf kullanırsanız ve karşıdaki kişi, o telifin sahibi olan kişi, e, telif haklarının elinde bulunduran şirket vesaire, te-, tekil kişi e, size telif gönderirse e, bunun belli seviyeleri oluyor, belli ihlal durumları oluyor. E, kanalınız kapanmaya kadar gidebiliyor. Belli bir zaman boyunca telif yememeniz gerekebiliyor vesaire. E, para kazanmalarınız kapatılabiliyor. Ağır sonuçları olabiliyor. Burada herhangi bir telifim gelmemiş gördüğünüz gibi. Video eşleşmeleri yok, mesajlar yok, arşivde de yok. Herhangi bir sorun yaşamamışım telif konusuyla. Onun için buna değinmek istedim. YouTube'da istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Buradaki lisans türü YouTube'a ait olan müzikleri ve ses efektlerini ancak ve ancak dışarıda kullanmayın. Çünkü dışarıda kullandığınızda YouTube dışı olduğu için e, telife tabi oluyor. E, ağır yaptırımlar altında kalabiliyorsunuz bazen. E, bunu hiç tavsiye etmem. Ses kitaplarındaki müzikleri, e, ses efektlerini YouTube'daki yükleyeceğiniz videoların arkasında kullanabilirsiniz. E, bugünlük buna değinmek istedim, ses kitaplığına. Bir sonraki videolarımızda da yine buradaki anlatmadığımız kısımları e, anlatmaya çalışacağım. E, bu yedinci videomuz oldu. YouTube eğitim serisinin yedinci videosu. E, bir sonraki videolarımızda yine devam ederiz. Eğer ki bu videomuz size faydalı olduysa ve beğendiyseniz kanalımıza abone olursanız çok çok sevinirim. Çünkü e, izleyen arkadaşlarımızın büyük çoğunluğu abone olmadan izliyor. Muhtemelen işte izleyip hemen çıkabiliyorlar. İzlerken hemen abone ol butonuna da tıklarsak, ki videoyu beğenirsek tabii ki bunu yapabilirsiniz. Aynı zamanda beğen butonuna da basabilirsiniz. E, bugünlük bu kadardı. E, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.